Evet, Alpat, Atilla'nın torunu Alpat, Başbuğ Alpat. Alpat'ın hemen solunda bir Şaman Baba. Şaman Baba'nın elindeki asasına bakın. Orada bir bozkurt, orada bir kurt kafası var. Bunlar hep Karpat Ovası'nı Macarlara yurt eden milli kahramanlar. Milli kahramanların timsali heykelleri. Bu, buna Kahramanlar Meydanı deniliyor Macaristan'da. Evet, burası böyle kahramanların, o dönemki kahramanların bir bir heykelleri sıralanmış bir vaziyette. Evet, o milli Macaristan'ı Hunlara yurt eden, vatan eden milli kahramanların heykelleri sıralanmış. Hepsi eski Macarca'da isimleri de yazıyor üzerinde. Böyle güzel bir meydan. Hep tarihi binalar. Ahmet Hocam da elinde video çeke çeke o da geliyor. Böyle güzel bir meydan. Bu videoları devam edeceğim. Size bu videoları hep göndereceğim değerli arkadaşlar.